Şimdi ufak bir röportajımız olacak galiba. Gel Serin gel. Konuşacak çok şeyimiz var.
Serin. Çok acayip bir seri oldu ya. Gerçekten. Yani serinin içerisinde, ya böyle serin serin deyince, serinin içerisinde böyle duygu patlamaları, inişleri çıkışları, böyle takım içerisindeki atmosfer nasıldı? Artık söyleyebilirsin herhalde.
Aa, açıkçası çok etkileyici bir seriydi. Ee, hepimizin de ilk poli hariç, ilk seyircili maçı. O yüzden ilk maç biraz hatalar yaptık, kaybettik. Ama atmosfer çok iyiydi. Ee, her şey için teşekkürler. Çok e, adrenalin dolu bir seriydi. Bayağı eğlenceliydi. Çok yorucu oldu ama kesinlikle değdi.
Süper, ellerinize sağlık. Bu arada tebrikler. Polis sanırım birazcık rahatsızlığı mı var? Yaşlılık diyor ya. Ayıp ya. <laughs> Boomerlarla ne yapacağız? Neyse. Ee, tebrikler tekrardan.
Adam o kadar taşıdı, yorulsun biraz, dinlensin yani.
Bu arada doğum günün kutlu olsun. Geçmiş doğum günün. Herhalde sana verilebilecek en güzel de hediye burada. Şu an yaşanıyor. Ne düşünüyorsun?
Ya zaten bizimkiler doğum günümü kutlayıp duruyor, hediye vermiyorlar, vermiyorlar. Dün de doğum günüm. Şey diyorlar, yarın vereceğiz hediyeni, yarın vereceğiz hediyeni. Ama verdiler, okey yani onun için, her şey için mutluyum şu an.
Peki e, takımın geri kalanını soruyorum. Serine bir M V P gitti. Başka bir adayınız var mı? Yoksa doğru muydu bu karar?
Ben son maçtan sonra Anıl demek istedim.
Biraz fazla mı troll?
Tamamıyla hak etti ya. Vallahi helal olsun.
Peki şimdi tekrardan tebrikler. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir seriydi. Ama akıllarda tek bir soru kaldı. Yok. <laughs> D P maçı ne zaman? Worlds. Ne olacak Worlds'te? <laughs> Var mı bunu cevaplamak isteyen? Kimse cevaplamayacak mı abi? <laughs> Serin, serin. Evet, M V P'sin madem.
Ee, cevaplayayım ben. Şu an e, support metası güzel. Nautilus, Leona falan yok. İyi gidiyor. Eğer e, önümüzdeki patch'te de onlara buff gelmezse bir de bizim o ilk verse'ümüz olacak. E, M S I'dan daha bir tık daha kolay galiba. R N G geliyor gene ama. E, yani evet.
Bayağı kolay.
Evet. Belki e, bir şeyler olabilir yani. Meta'ya bağlı biraz.
Ee, son maçta gördük zaten Nautilus olan kazanamıyor.
Farfetch büyük oyunu görmüş. Nautilus'tan uzak duruyor. <laughs> Olabildiğince yaklaşmıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim gerçekten. Sen olmasan takımın konuşacak konusu yok. Ne yapacağız?
Ben sabaha kadar konuşurum.
Starscreen artık kaçıncı sezonda demiyorum, artık kaçıncı şampiyonluğu diyorum. Yani çok apayrı bir noktaya getirdin olayı. Ve artık yani sizin şöyle bir olayınız var. Beş Türk olarak bunu başarıyorsunuz. Bu da dile kolay bir olay. Hakikaten bunu da konuşmak lazım. Yani birbirine kenetlenen beş tane Türk oyuncunun yapabileceği şeylerin sınırının olmadığını görüyoruz burada. Ya umuyorum ki bunun bir sonraki noktası artık yurt dışı. Abi gel. Gel. Sen oradan bir şeyler <laughs> konuşmak istiyorsun. Sen, sen.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, on takımımız var ligde. Bunun iki tanesinde e, sadece yerli oyuncu. Biri on sekiz oldu. Ve Türkiye'yi gururla temsil edip şampiyon oldu. Türk gençlerine, kadınlarına ve ülkemize tamamen güveniyoruz. Teşekkür ederiz herkese.
Koçumuz nerede? Ha. Abi bir de senin böyle bakış açından olayı dinlemek istiyorum. İşte o kendi aralarında konuşuyor ediyor. Farfetch'e sallıyorlar falan, eğleniyorlar. Sen de bunları böyle bir arada tutmaya çalışan, işte bir, bir şeyler vermeye çalışan, metayı belki işte şampiyonları vermeye, bir, bir şeyler oluşturmaya çalışan bir adam. Senin bakış açın neydi bu süreçte? Özellikle beş maç oynandı. beşinci maçta senin duyguların nasıldı? Onu da merak ediyorum.
Ee, açıkçası şöyle konuşmak istiyorum. Biri Farfetch'e çok yükleniyorsa ben de bir başkasına yükleniyorum ki <laughs> dengelensin.
Ee, güzel.
Ee, yani takım olarak sinerjimiz yüksek. İki senedir aynı kadro. Ben bir senedir e, buradayım. Ama aralarındaki iletişim bir yerden sonra yüksek bir noktaya çıkmış. Ben e, yapabileceğimin maksimumunu vermeye çalışıyorum. E, beşinci maça geçtiğimizde aslında çok da bir sıkıntı yoktu. Çünkü e, az çok ne yapacağımızı biliyorduk. E, şunu da söylemek istiyorum. Özellikle Fenerbahçe koçları için. E, Urien ve Invokit isimlerini de telaffuz edeyim. İkisi de çok iyi iş çıkarttılar. E, ikisini de çok tebrik ederim. Kendimi zorlandığım bir anda buldum yani. E, gerçekten iyiydi ikisi de. Son maçta e, içerideyken konuştuğumuz bir küçük bir plan vardı. Son maça çıkarken adam e, onların ikinci, üçüncü banını gördüğümüzde zaten ben az çok kafamda kurmuştum. E, eminim ki oyuncular da farkındadır e, kazanacağımızın. Oyun içindeki de e, durumlarımızı kontrol edip bence e, güzel bir seri geçirdik. Daha iyi olabilirdi, bence daha iyi olmalıydı. E, üç sıfır, üç bir maksimum oldu. Ama beşinci maça gitmesi de heyecanlı oldu. E, eğlendik diyebilirim. Sonuçta kupa bizim. Bundan sonrasının bir önemi yok.
Tekrardan ellerinize sağlık. Burada kocaman bir Wildcats ailesi var. Ben artık aradan çekiliyorum. Sizi taraftarlarla ve ekranın başındaki destekleyenlerinizle baş başa bırakıyorum.
Buyurun, alan sizin.
Ya beraber ve- veda edelim Johnny o zaman. Evet, artık bu unutulmaz geceyi noktalamanın vakti geldi. Çok teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir geceydi. Süpersiniz. Ve tekrardan Denizbank İstanbul Wildcats Türkiye Büyük Finali şampiyonu. Kocaman bir alkış.